Merhaba çocuklar, bugünkü dersimizde ileriye ritmik sayma, geriye ritmik sayma ve az ve çok kavramları üzerine sorular çözeceğiz. Haydi dersimize başlayalım. 1. Yukarıdaki resimde kaç çiçek vardır? Yukarıdaki çiçekleri soldan başlayıp saydığımızda 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane çiçek olduğunu buluruz. Yani B şıkkıdır. 2. Aşağıdaki hangi grupta 5 elma vardır? A şıkkına baktığımızda 1, 2, 3, 4 elma. B şıkkındaki elmaları saydığımızda 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 elma. C şıkkındaki elmaları saydığımızda 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 elma C şıkkındaki elmalardır. Doğru cevabımız C. Üçüncü soru. Yukarıda kaç kelebek resmi vardır? Kelebekleri ikişer ikişer gruplayarak sayıp soruyu çözmemiz daha kolay olacak çocuklar. Zaten alt ve üstte ikişer tane kelebek olduğundan ikişerli sıradan sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10 ve 12 tane kelebeği bulmuş oluyorum. Yani doğru cevap A şıkkı. Dördüncü soru. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? A şıkkındaki çiçekleri sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Altına 7 yazılmış. O zaman bu doğru. B şıkkındaki armutları sayıyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane armut var. Altına da 4 yazılmış. Bu da doğru. C şıkkındaki limonları sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oysa ki C şıkkına 9 yazılmış. Orada 8 tane limon var. Yanlış olan C şıkkıdır. 5. soru. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğrudur? A. 9 8'den büyüktür. B. 6 8'den büyüktür. C. 11 12'ye eşittir. Çocuklar, B şıkkından başlayarak ilerleyelim. 6 8'den büyüktür. 6 yaşında bir çocuk düşünün, 8 yaşında bir çocuk düşünün. Sizce hangisi daha büyüktür? Tabii ki 8 yaşında olan daha büyüktür. Bu sebeple 6 8'den büyük değil, daha küçüktür. B şıkkı yanlış. C şıkkına bakalım. 11 12'ye eşittir. Birbirine eşit olması için sayıların aynı olması gerekmektedir. C şıkkında 11 ve 12 aynı sayılar değildir. Bu nedenle eşit de değildir. Bu şık da yanlıştır. A şıkkına bakıyorum. 9 8'den büyüktür.
Yine aynı şekilde 9 yaşında bir çocukla 8 yaşında bir çocuğu düşünelim. 9 yaşındaki çocuk daha büyük olacağından 9 da 8'den daha büyüktür. Bu nedenle A şıkkım doğrudur. Birinci soru. Yukarıdaki diş fırçalarının kaç tanesi kırmızıdır? Sadece kırmızı olan diş fırçalarını sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane kırmızı diş fırçası vardır. Doğru cevap C şıkkıdır. İkinci soru. Hangi meyveden en çok vardır? İlk başta kırmızı elmalarımızı sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane kırmızı elmamız var. Armutları sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane armudumuz var. Şimdi limonları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane limonumuz var. Elmalar 6 tane, armutlar 7 tane ve limonlar 8 tane. En çok olan meyvemiz limondur. Yani doğru cevap A şıkkı. 3. Hangi çerçevenin içindeki ördek sayısı sıfırdır? Çocuklar, sıfır demek hiç olmaması anlamındadır. Hiç ördeğin bulunmadığı şık ise C şıkkıdır. C şıkkında hiç ördek yoktur. Yani ördek sayısı sıfırdır. Doğru cevabımız C. 4. Aşağıdaki resimlerde nesne sayısı 3 olan hangisidir? A şıkkındaki armutları sayıyorum. 4 tane. B şıkkındaki toplara bakıyorum. 3 tane. C şıkkındaki uçurtmalar 2 tanedir. Nesne sayısı 3 tane olanı sorduğu için B şıkkındaki toplar doğru cevaptır. 5. Aşağıdaki resimlerde nesne sayısı en az olan hangisidir? A şıkkındaki nesneleri sayıyorum. İkişerli sayabilirim bunları çocuklar. 2, 4, 6, 8. A şıkkında 8 adet nesne vardır. B şıkkındaki nesneleri sayıyorum. Bunları da ikişer ikişer sayabilirim. 2, 4, 6. B şıkkında 6 tane nesnem var. Şimdi C şıkkındaki nesneleri sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. C şıkkında da 7 tane nesnem var. A şıkkında 8, B şıkkında 6, C şıkkında 7. 8, 6 ve 7 sayılarından en az olan B şıkkındaki 6 sayısıdır. O zaman doğru cevabımız da B'dir.
6. Aşağıdakilerden hangisi onarlı sayma kuralını bozmaktadır? Çocuklar, onarlı sayma yaparken 10 ve 10'un katları olan sayıları söyleriz. Yani birler basamağında 0 olan sayıları söyleriz. Bu kurala uymayan sayımıza bakalım. 10, 20, 30, 40, 45, 50, 60, 70. 10'un katı olmayan sayımız burada 45'tir. Bu yüzden doğru cevabımız A şıkkı. 7. 20'den başlayıp ileriye doğru onarlı sayarken aşağıdakilerden hangisini söyleriz? Az önce de söylediğim gibi onarlı sayma kuralımız 10 ve 10'un katlarıydı çocuklar. Yani birler basamağında 0 olan sayılardı. O yüzden C şıkkını eliyorum. 55 10'un katı değildir. Onu söylemeyiz. A ve B şıklarına bakıyorum. İkisi de 10'un katı. Fakat bize 20'den başlayıp ileri doğru onarlı sayarken dediği için onu söylemiş oluyoruz. 20'den sonraki sayıyı söylememiz gerektiği için sırada 30 olması gerekiyor ve doğru cevabımız 30 oluyor. 8, 5, 10, 15, 20, nokta nokta, 30, 35, 40. Sayı dizisinde boş bırakılan yere hangi sayı gelmelidir? Yukarıdaki ritmik saymaya baktığımda beşerli ritmik sayma görüyorum. 5, 10, 15, 20. Sırada 25 olması gerekiyor çocuklar beşerli saymaya göre. Bu nedenle doğru cevabım A şıkkı. 9, 20, 19, 18, 17, 16, nokta nokta, 14, 13, nokta nokta, 11. Yukarıda verilen geriye doğru ritmik saymada verilmeyen sayılar hangileridir? Yukarıdaki ritmik saymaya baktığımda geriye doğru birer ritmik sayma yaptığını görüyorum. 16'dan önce gelen ritmik saymama göre, birer ritmik saymaya göre 16'dan önce gelen sayım 15'tir. 13'ten bir önce gelen sayımsa 12'dir. 15 ve 12 doğru cevaplarım C şıkkında bulunuyor. O zaman doğru cevabım C. 10, 2, 4, 6, 8, nokta nokta, 12, 14, 16, nokta nokta, 20. Yukarıda verilen ikişerli ritmik saymada verilmeyen sayılar hangileridir? Yukarıdaki ritmik saymaya baktığımda burada da ikişerli ileriye doğru ritmik sayma yaptığını görüyorum. 2, 4, 6, 8. 8'in üstüne ikişerli ritmik sayma yaparken 2 eklediğimde nokta noktalı yer 10 olmalıdır.
12, 14, 16, 16'nın üstüne de 2 eklediğimde ikişerli ritmik sayma yaparken ikinci nokta noktalı yerimde 18 olmalıdır. Yani doğru cevabım 10 ve 18'dir. O da B şıkkındadır çocuklar. 11. 10'dan başlayarak ileriye doğru beşerli ritmik sayma yaparken dördüncü saymada hangi sayıyı söyleriz? Çocuklar bu tarz sorularda 10'dan başlayarak dediği için ilk sayımı 10 olarak kabul ediyorum ve beşerli ritmik sayma yapıyorum. 10, 15, 20, 25. Dördüncü saymamda 25'i söyledim. Bu nedenle doğru cevabım A şıkkı. Bugünlük dersimiz bu kadar. Başka bir derste tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın çocuklar.